Senin ne işin var burada?
Seni kaçırmaya geldim. <laughs> Gelsene hadi çözelim hemen şunları.
Dur Yeşim dur. Sen yapamazsın tek başına.
Ah.
Bekle.
Çınar. Çınar.
Çınar! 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 Çınar!
Yeşim?
Çınar neredesin? Çınar ben, ben, ben sandım ki sen de kayboldun sandım. Gittin sandım Çınar çok işte. Çınar iyi ki buradasın.
Tamam korkma.
Çınar, ben seni çok seviyorum.
Yeşim.
Buyurun Yeşim Hanım.
Teşekkürler hayatım.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok canım, gidebilirsin, sağ ol.
İyi geceler efendim.
Pardon canım, bir saniye. Çınar?
Nasılsın?
İyi değilim aslında. Bugün bütün gün düşündüm de sanırım Lale haklı. Ben korkunç bir insanım. Biliyor musun? Keşke beni kurtarmasaydın Çınar.
Yapma Yeşim. Bu ne biçim konuşma şimdi?
Bilmiyorum. Yani düşündükçe çok üzülüyorum Çınar. O gece o yaşanan benim için hiçbir önemi olmayan bir anıydı biliyorsun. Sen benim arkadaşımsın Çınar. Sarhoş olmasam böyle bir şey yapar mıydım? Ama olanlara baksana. Ablam bana güvenmiyor artık.
İnan ne diyeceğimi bilemiyorum Yeşim. Ama Lale de çok üzgün. Söylediklerinden çok pişman. Biraz zaman geçsin o da hatasını anlayacaktır.
Neyse. Sen beni düşünmeyi bırak artık. Biraz Lale ile ilgilen lütfen. Biliyorsun son zamanlarda hamile olduğu için fazla hassas. Ben de biraz yalnız kalmalıyım sanırım. Buna yavaş yavaş alışmam gerek. İyi geceler Çınar.
Sana da.
Gel hayatım gel. Çınar, müsaitsen senden bir şey rica etmek istiyorum.
Tabii söyle Yeşim.
Yarın için yeni kreasyon adına çizimler yapmam gerekiyormuş.
E senin çizimlerin kabul edilmişti ki zaten. Neden bir daha çiziyorsun ki?
Biliyorum ama Ezgi Hanım problem çıkartmış. Sonra da Reyhan Hanım tekrar çizilmesini istemiş. Yani aslında aklımda birkaç tane fikir var ama yarına kadar... Ya da neyse vazgeçtim. Boşuna yordum seni, kusura bakma, iyi geceler.
Hangi oteldesin sen? Yanına geleceğim.
Hangi otelde miyim? Şey...
Merhaba Yeşim.
Hoş geldin Çınar. Bak, iyiyim ben. Sana gelmene gerek olmadığını söylemiştim.
Ama ben iyi değilim. Bana bir tane buzlu viski verir misin?
Ne oldu? Lale'yle mi atıştınız? İnanmıyor değil mi?
İnanmıyor. İnanmamayı bırak. Üstüne suçluyor bir de. Hem de sadece seni değil, beni de suçluyor.
Yuh artık.
Artık hiç güvenmiyor bana.
Hadi ben mimliyim de senin gibi aşkının peşinden bu kadar koşan bir adam için enteresan olmuş hakikaten. Hem de sen onun için bu kadar uğraşırken.
Uğraştım da ne oldu Yeşim? Gittik C D'yi aldık o kadar. Her şeyi hallettik sandık ama sonrasında yaşananlara bak.
Çınar, bence bunları boş ver. Lale bugün o haberi okumasaydı da kesinlikle bir şeyleri takıp yine saracaktı sana.
Neden böyle davransın ki?
Bilmiyorum ama bana biraz fazla bahane arıyor gibi geliyor.
Ne gibi?
Her insanın defosu vardır. Tamam, Lale çok kaliteli kızdır ama elbette ki senin bilmediğin onun da kötü huyları var. Annemin kızı ne de olsa.
Ne gibi kötü huyları vardır?
Heves eder, uğrunda öleceğini sanır ama sıkılır. Bak Çınar, biraz hızlı evlendiniz. Birbirinizi daha yeni yeni tanımaya başladınız. Ama ben Lale'yi çok iyi tanırım. Yani sanki senden biraz hevesi geçti gibi. Yani son zamanda şu yaşadıklarınıza bir baksana. Önce amcana sardı, sonra annenle uğraştı. Şimdi sıra sana geldi, sana sardı. Sanki ilişkinizden biraz sıkılmış gibi. Bir görsen deli gibi aşıktı oğlana. Aylarca peşinden koştu. Biz de o zaman küçüğüz tabii. Ben lise sonunda filanım. Lale de işte üniversiteye gidiyor. Sonra oğlan da ondan hoşlanmaya başladı.
Birkaç gün takıldılar filan. Sonra o aşık Lale gitti. Yerine iğrenç, sevimsiz bir Lale geldi. Neymiş? Annesi şöyleymiş, böyleymiş. Neymiş? Abisi problem çıkartıyormuş. Bir sürü şeyle geri döndü. Sonra da nasıl yaptıysa oğlandan birden soğutuverdi kendini.
Nesini sevmedi çocuğun?
Sevmedi değil canım. Bu bir zengin hastalığıdır Çınar. Önce deli gibi senin olsun istersin. Sonra o diğerlerinin yanına koyuverirsin. E çünkü sıradanlaşmıştır artık. Bir değeri kalmamıştır senin için. Bir numarası yoktur yani artık.
Bir tane daha verir misin?
Tabii böyle olmayabilir de. Yani ben kimsenin günahını almak istemem.
Yo yo yo, hayır hayır. Haklısın aslında. Artık onu mutlu edemiyorum. Hiçbir şeyden mutlu olmuyor. O kadar çok şey yaptım ki onun için. Farkında bile değil. Çok değişti biliyor musun? Davranışları, hareketleri tuhaflaştı.
Aslında böyle aklımda birkaç tane desen var ama hmm, hangisini çizmem gerektiğini bilmiyorum. Yani düşünsene, <laughs> kurulu yarın sabah. Ve bir gecede sil baştan yeni bir kreasyon hazırlamanın imkanı yok.
Aslında haklısın. Yani yaratıcılık öyle zamanla kısıtlanmamalı. İstersen bu konuyu Reyhan'la konuş.
Hiç şansım yok desene.
Merak etme, sen halledersin. Reyhan'la konuşmayı dene.
O zaman benim hemen odama çıkıp çalışmaya başlamam gerek. Sabaha çok bir şey kalmadı çünkü. Bir an önce gideyim. Geldiğin için çok teşekkür ederim Çınar. İyi geceler.
İyi misin?
İyiyim. Sadece biraz başım döndü, tamam.
Hadi gel seni odana götüreyim, gel.
Aa, yo yo hayır Çınar. Ben her alkol aldığımda, her sarhoş olduğumda beni böyle odama götüremezsin. Ben kendi ayaklarım üzerinde dururum.
Yeşim. Hadi gel gidiyoruz.
Altı bin dokuz. Altı bin on işte orası.
Sevgiler, aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim. Yollarına aşk tohumları serdim. Yine de sen son sevdiğim. Uğruna sevgiler, aşklar tükettim. Yine de sen tek bildiğim. Yollarına aşk tohumları serdim. Bu can buna hayran, sevişine kurban. Alıştırmasaydın insafsız. Bu can sana hayran, gülüşüne kurban. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Kurşun adres sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana. Dön gel yine sev beni, sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım sana. Beni sar sevgine sevgimi. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım sana. Nefes gibi muhtacım. Günahın özüyse seni sevmek, cezam cehennem olsun.
Müsait misin?
Gel tabii ki.
Olanlar için özür dilerim. Seni kırmak istemezdim ama...
Yapma o zaman Çınar. Zaten yeterince canım yandı. Yalvarırım daha fazla yakma artık.
Yapma Yeşim.
Seni çok özledim Çınar. Kokunu, tenini, her şeyini çok özledim. Yalvarırım Çınar. Lütfen yalvarırım.
Olmaz Yeşim. Bunu yapmamalıyız, olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.